Mali gücüm yeterli değil, buna rağmen dava açabilir miyim? Ya da hakkımda açılan davayı takip edebilir miyim? Veya avukatlık hizmetlerinden ücretsiz olarak faydalanabilir miyim?
Evet, bunların hepsini gerçekleştirebilirsiniz. Hukukumuzda adli yardım müessesesi, maddi durumu yetersiz olan kişilerin yargı giderlerinden muaf tutulması ve davalarını yürütmeleri için gerekli olan hukuki yardımın sağlanmasını amaçlayan bir kurumdur. Adli yardım hem davacı hem davalı tarafından talep edilebilir. Adli yardımın kapsamına değinecek olursak, öncelikle yargılama giderlerinden muafiyet sağlayacağını belirtebiliriz. Bununla birlikte talep halinde baro tarafından hukuki süreci takip etmesi adına bir avukatla görevlendirilebilir. Tabii ki her adli yardım talebi olumlu sonuçlanmayabilir. Bu talebin kabul edilebilmesi için de kanunun aradığı bazı şartların yerine getirilmesi gerekir. Bu kapsamda kanun, adli yardıma başvuracak kişinin dava masraflarını karşılayacak ekonomik gücünün olmadığını ispat etmesini aramaktadır. Bunun için gelir durumu, mal varlığı gibi unsurlar dikkate alınmaktadır. Kanunun önemsediği diğer bir husus ise taleplerin açıkça dayanaktan yoksun olmamasıdır. Adli yardıma yararlanmak için dava açılmadan önce barolara ve yargılamanın yapılacağı mahkemeye, dava açıldıktan sonra ise yine barolara ve asıl talep veya işin karara bağlanacağı mahkemeye, icra ve iflas takiplerinde ise takibin yapılacağı yerdeki icra mahkemesine başvuruda bulunabilir.